Allah iş ters teperse şef ilk bizi yer, ben sana söyleyeyim.
Yani ama bence olmaz ya öyle bir şey. Sonuçta biri sevgilisi, diğeri en yakın arkadaşı. Bence sevinir bile.
Yani sonuçta yalan da söylemiyoruz. Rezervasyonlar karıştı mı karıştı.
Hiç. Hem kötü niyetimiz olmadığının da farkında. Hem kötü mü olurdu böyle herkes mutlu olsa, barışsa?
Olmaz.
Buyurun. Yemeğinizden memnun kaldınız mı?
Şahane. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Şef bir dakika.
Ne oldu Cansu?
Bütün rezervasyonlar karıştı. Özellikle masa birin rezervasyonu çakıştı. Şimdi biz şöyle yaptık. Misafirlerimize kahve ikram ettik ama onlar saatlerdir bekliyorlar.
Felaket durumdayız.
Tamam, tamam telaşlanmayın. Bir bakalım. Masa biri özellikle belirttiklerine göre cam kenarı istiyorlar. Ee, siz yeni bir masa açın. Bir radyo adisyon tutun, karışmasın. Masa beşi de diğer masaları sıkıştırmayacak şekilde bahçeye. Başka bir şey?
Hı hı.
Güzel, kolay gelsin.
Vallahi ne diyeyim? Helal olsun.
Serkan bize de geçmiş olsun. Ne diyeceğiz biz şimdi Bülent abiye? Hı. Hey, tabii.
Rüzgar?
Şşş! Konuşturma beni. iki yüzü geçersem eğer yumurtalar fazla kabarıyormuş. Çok yetenekli bir şef söylemişti.
Pardon şefim.
İki yüz. Sinan bak, kimse yoksa ben varım, tamam mı?
Biliyorum. Sağ ol.
Neye ihtiyacım varsa. Öyle ben kimseden bir şey istemiyorum demek falan yok. Tamam mı?
Tamam. İstemeden de geliyorsun zaten.
Ben de öyle. İçime doğuyor yani. Ya da gözlemim kuvvetli, bilmiyorum.
Tabii. Onunla da alakası var ama bence daha çok bir insanın hayatı boyunca yakınında olmasını isteyeceği biri olmanla da alakası var. Ya Rüzgar, Allah'tan sen vardın bugün.
Ya tabii. Sen üç porsiyon ana yemek pişirene kadar ben beş tane fasulye anca ayıkladım.
Abartıyorsun bence. En fazla bir tane ayıklamışsındır, gördüm.
Dalga geçme.
Rüzgar? Rüzgar. İlaçlar dalgınlık yapıyor herhalde.
Hangi ilaçlar?
O işte kullandığın ilaçlar.
Ay, yok. Dalgınlık değil de uyku yapıyor. Doktor o yüzden verdi zaten. Dedem gittiğinden beri geceleri uyumakta zorluk çekiyorum. Eh, öyle olunca da sabah etkisi devam ediyor tabii.
İyi. Yani ağır bir şey olmadığına sevindim. Güzel. Hayda. E yine başladın ağlamaya. Ben seni üzmek için söylemedim ki Rüzgar.
Yok. Üzüldüğüm için değil de. Ya Sinan, dedem gittiğinden beri <laughs> bir tek sen kaldın beni koruyan, kollayan.
Tamam. Tamam, sakin ol.
Ya saat mi kurdular ya? Ben gelir gelmez sarıldılar.
Ne, ne, ne bu şimdi abi? Ben gelmesem de olurmuş. Her şey yolunda yani. Ne, ne oluyor?
Yok.
Gitmeyeceğiz. Ya şöyle oturalım.
Bir gerginlik çıkmasın da.
Yok canım, ne gerginliği.
Ne bileyim Sinan, çok gergin görünüyorsun.
Ya tamam, sinirliyim, kırgınım. Hatta onları görmek bile istemiyorum ama... Biri Pelin, diğeri de Bülent. Neyse ya.
Hoş geldiniz. Menü getireyim diyeceğim ama zaten siz ezbere biliyorsunuz.
Rüzgar, sence biz buraya yemek yemeye mi geldik?
Yani ne bileyim Sinan öyle ayrıldık falan deyince. Ayrıca yani ne yalan söyleyeyim, bayağı gergin adam.
Biz buraya Sinan'a yardımcı olmaya geldik Rüzgar'cığım. Ayrıca ne öyle yani basit bir şey yüzünden ayrılık filan. Yok öyle bir şey. Biz ikimiz burada yokuz ya. Hani başı sıkışmıştır, yardıma ihtiyacı vardır filan dedik.
Ben Sinan'a yardım ediyorum. Şimdilik yardıma ihtiyaç yok. Teşekkür ederiz.
Rüzgar niye böyle bir şey dedi şimdi? Ne, ne demeye çalıştı yani? Ne, ni- niye bu böyle memnun gibi halinden? Nedir durum ya? Bu ne ya?
Hah işte ben de bunu söylemeye çalışıyorum. Anladın mı şimdi?
Pardon. Pardon. elli kere seslenmeden bakmıyor musunuz?
Ha işte bu. Coştur şimdi ortalığı, biraz sonra ben çözeceğim. Bak şimdi seyret.
Yemeğimi on dakikada yedim. yirmi dakikadır bekliyorum, hesap yok.
Tamam, ben hemen şey yapayım o zaman.
Bırakın, istemiyorum. Kasada ödeyeceğim. Kasa nerede?
Yok, ben hemen ilgileneceğim.
Sen niye gidiyorsun? Bırak Sinan çağırsın. Görmedi sanki geldiğimizi.
Allah masa yangın yeri olmaya doğru ilerliyor. Ah, şimdi yandık işte. Sinan da geldi. Seyreyle manzarayı. Hadi bakalım.
Hanımefendi kusura bakmayın beklettiğimiz için. Cansu lütfen hesabı getirir misin?
Anlatamıyor muyum ben ya? Geldiğime geleceğime pişman oldum.
Ee, bakın hanımefendi bugün... Bugünlük biraz yoğunluğumuz vardı. Bu defalık bizim misafirimiz olsanız.
Yok canım, yani ben böyle bir şey...
Lütfen. Sizin buradan memnun ayrılmanız bizim için yeterli.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tamam. Yani bunu halletmiş olabilir. Ama burası bir kalabalıklaşsın. Bak gör nasıl geliyor.
Hayırlısı.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.